Göklerin ve yerin egemeni alemlerin Rabbi Allah eksiklikten uzaktır. O işten bile her şeyi, her şeyden haberdardır. Şimdi bu bir tane e, video Allah'ın takdiriyle e, tam on on Ağustos akşam arifesinde tam Allah'ın takdiriyle deniz kenarında yaptığım canlı yayında dualar, tesbihler nasip olmuştu. O anda duanın çok e, yani güzel karşılık bulduğunu hissetmiştim ve onun e, inşallah kabulünü e, şurada müjdeleyelim. O duaları dikkatlice inceleyin. Bütün kafirlerin aleyhine, bütün iyilerin en ufak iyilik barındıran herkesin lehine çok güzel dualar hamdolsun vardı ve o anda duanın kabulünü işareti olarak ülkemizde çok büyük bir sarsıntı meydana e, geldi. Ve orada e, özellikle altı nokta iki ilk başta söylendi. altıncı surenin ikinci ayetinde onlar e, bir takdir, Allah bir ecel takdir etti, bir ecel de onun katındadır ayeti var. Hala şu durumken şüphe ediyorsunuz ki Mesih'in gelişi iki ecelin bu e, çokça e, yani e, karşı çıkılan durumun açığa çıkmasıyla doğrudan alakalı olduğunu da zaten konuşuyoruz. Velhasıl bu e, kendini bir halt zanneden, dine düşmanlık yapan e, bu Cem, Celal Şengör denilen zatın karşısına bir kimse çıktı. Bu kimse de e, daha isabetli e, Şener e, Bey için e, konuşuyor. Daha isabetli, daha düzgün e, çıkarımlarda bulundu. Aşikar o, o konuda. Ancak tutup e, hemen İslam konusunda da inanıyor galiba ama bazı yönleriyle de artık e, dinine maalesef hak batıl karıştırmayın kişi bulmak da çok zor. Hemen fetva vermeye başladı. İşte depremin e, e, Allah tarafından sadece yapıl, yapılır. Dağları sadece Allah oynatır. Bunu Amerika'dan bilen ona şirk koşmuştur. Hayır. Allah onlar tuzak üzerine tuzak kurar. Tuzaklar Allah katındadır. E, dağları yerinde oynatacak bile olsa der İbrahim suresinde. Yani şöyle düşünelim. Bundan işte yüz asır önce işte nükleer yoktu. E, işte bir insan aynı anda bilmem şu kadar yüz binlerce insanı öldüremez. Sadece Allah, tamam Allah öldürür de Allah insana belli bir yere kadar izin vermiştir. Bunu eğer ki bu şekilde ele almadığımızda e, bu ne olur? Bu kesinlikle e, işte deprem e, konusunda eğer ki bunlar yarın bir silah, ciddi bir silah bugün halen tam anlamıyla geliştirmedilerse bile yarın geliştirir, e, ge, geliştirirken sen arkada kalmış olacaksın. Tıpkı işte zamanında cahillerin matbaaya karşı durup da bunca gelişmele, gelişmelere mani olması e, durumu gibi. Allah hakkında e, yanlış hüküm okuma e, gafleti gerçekten e, yanlış istikameti tutmaktır. Gelişimden, ilerlemeden kendini mahrum bırakmaktır. Yani bugün insana Allah, elbette ki sadece güç Allah'a aittir ama bir yere kadar insana izin izin vermiştir. Yani bir şeyi eğer ki tetikleme, bir şeyi yani bir takım yasaları öğrenip onun üzerine bir takım durumları meydana getirmesine izin veriyorsa verir. Yani bugün frekanslar biliniyor muydu ki bunun üzerine işte videolar çekip işte internet, işte e, telefonlar, işte görüşmeler, işte olağanüstü uçaklar, icatlar, acayip acayip bir sürü e, gelişmeler. Bunları nihayetinde bütün ilim zaten Allah'a aittir. İnsanın bunları zaten kendisinden meydana getirmesi imkansızdır. Ama Allah her şeyin bir ilmini yaratmıştır. Her şey nihayetinde bir bilgidir. Her şey. Ve bu bilgiyi o me- a, yaratan alemlerin Rabbi Allah isterse o bilgiyi insana açar. İnsan nereye kadar işte azgınlaşacak ya da nereye kadar e, işte şükür edecek. Bak İbra- e, Süleyman Aleyhisselam'a verilen olağanüstü e, fırsatlar. Dolayısıyla hayır, zinhar bu yapılmaz demek ki Kur'an e, insanlara e, yani bir zamana kadar mühlet verdiğini de zaten çeşitli yerlerde söylüyor. Bu yanlış fetvalar, hızlı yanlış fetvalar kesinlikle e, fayda değil zarar e, getirir ve Allah adına yalan konuşmak da insanı mahveder. Allah der ki onların tuzakları, dağları yerinden oynatacak bile olsa tuzaklar Allah'ın nezdindedir. Yani siz Allah'a güvenip dayanırsanız nihayetinde size gerçek anlamda bir zarar vermeleri, sizi e, per, perperişan etmeleri söz konusu olamaz. Ama siz Allah'tan gayrı bir yola savrulursanız ve e, e, Allah'ın yardımını kaybederseniz size hiç kimse e, bütün dünyada bir araya gelse size yardım e, etmek istese size e, yardım e, yardımda bulunamaz. Olayı bu şekilde e, ele almakta elbette ki çok e, büyük yarar var. Hakikatin e, hamdolsun kendisidir. Bilmediğimizi öğreten, yollarımızı aydınlatan Alemin Rabbi Allah'a sonsuz, sonsuz, sonsuz şükürler olsun. O göklerdeki ilah, yerdeki ilah, o alemlerin Rabbidir. O kuşatan, işiten her şeyden haberdardır. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey, hiçbir şey yok. Selam dualara. Övgü alemlerin Rabbi Allah'adır. Elhamdülillah Rabbil Alemin.